Bunu neden aldım?
Çok güzel şeyler var. Bir tane daha yapıştırıcı alalım mı?
Alalım.
Hangi renk alalım? Bir tane mavi almıştık.
Ee,
Bir tane daha alalım mı? Şunu alalım mı, sarı? Çok güzel kalemler falan var.
bunu alalım.
Çok beğendim.
Hemen alalım.
Suluklar falan gelmiş. Şu mesela kalem kutuymuş. Çok güzel.
Şiir.
Alabilirsin içecek bir şeyler.
Alıştırmadık biz dondurma.
O dondurma sonra. Ay çok tatlı. Şundan almak istiyorum kendime. <laughs>
Şuraya gel.
Şundan kendime alacağım. Bakalım. Bunlar da büyükmüş. Gel oyun hamuru da alalım sana. Şunlardan bir tane daha alsak mı?
Alalım.
Alalım. Sonra bulamayız. Tamam aldım.
Bir de bundan alalım.
Aldım aldım.
Bir tane daha alalım.
Şunlar da çok hoşuma gitti de. Bir tane daha mı alsam?
Bir tane daha alalım istersen bir tane daha.
Fiyat uygun geldi. Dur düşecek. Anneciğim bir tane yeterli bence.
Ya alalım bir başladık.
Evde var. Başka marketten almıştım ben Alparslan için. Bakalım. Şunlar var. Şunlar çok güzel kalem tıraşmış bunlar.
Anne baksana şuna.
Ben kedili aldım ama.
Anne bak bu güzel.
Bak balıklı kalem tıraşmış.
He. Bak bu, buna bak. Değişik kalın.
Evet ama içine koy, kaybolmasın.
Alsak mı bundan?
Bunlardan da gelmiş. Fiyatları da uygun bence yani. Şunlar da çok tatlı. Bir tane de normal kalem alsak. Selam arkadaşlar. Biraz önce Alparslan'la birlikte BİM'e gitmiştik. Aslında bu ürünler cuma günü geldi ama ben cumartesi günü gitme fırsatı bulabildim. Yine de istediğim ürünler kalmıştı. Bu yüzden çok şanslı olduğumu <laughs> düşünüyorum. Hemen başlayalım ürünlere. Alparslan'ın ihtiyacı vardı. Böyle yarım gün okula gidecek artık Eylül'de. O yüzden birkaç bir şey almak istedim. Aslında böyle listede verirler ama ben yine de böyle uygunken hani en azından evde de kullanır gibi düşünerek aldım. Kendime de aldığım ürünler var. Çünkü şimdi hemen başlamak istiyorum. Önce kendime aldığım ürünlerden başlayalım. Sonra Alparslan'la birlikte devam ederiz. Alparslan'a aldığım ürünler de çok güzeller gerçekten. Hemen onları ayıralım. Şimdi önce kendime aldığım, şöyle yapalım. İlk ürün bu. E, dörtlü fosforlu kalem, çift taraflı bu. Bu şekilde. Videonun sonunda bunları birlikte deneyeceğiz. Yani bu video biraz uzun olabilir. En son eğer merak ederseniz bu ürünleri açıp deftere birlikte yazarız. Çünkü Instagram'a da böyle bir şeyler atmak istediğim için burada böyle açmadan göstereceğim. Ama en sonunda görebilirsiniz. Bunlar çok hoşuma gitti ve gayet fiyatı uygundu diye hatırlıyorum. Hemen söyleyeyim fiyatını.
Bu yüz on dokuz T L'ymiş. Sonra şöyle bir e, dosya kağıdı aldım. Üstten kapaklı çift dosya. Benim lazım oluyor böyle bazı dosyalar, evraklar var. Evde bulunsun diye. Bunu kendime aldım. Hani çıt çıtlı olduğu için hani düşme, düşme falan olmasın. Ee, özel evrakları buna koymak için almıştım. Bu da bayağı uygundu fiyatı. Dosyada yirmi T L'ymiş. Sonra çok tatlı yapışkanlı not kağıt seti aldım. Bunlardan çok fazla vardı. Yani gerçekten aşırı fazla vardı. Ama ben e, bunu çok beğendim. Çok da almak istemedim. Çünkü benim zaten postitlerim var ama buna dayanamadım. Gerçekten çok güzel, bakar mısınız? İçeriği de bu şekildeymiş. Çok hoşuma gitti. Bunu da birlikte açarız videonun sonunda. Çok tatlı. Bunun da fiyatını hemen söyleyeyim. Bu da yirmi T L'ymiş. Kendim aldığım her şey zaten reklam diye biliyorsun. Yine de söylüyorum. Şöyle bir tane yine kendime almış olduğum kesim fosforlu kalem var. Renkleri çok hoşuma gitti. Ee, böyle tutması falan. Şöyle hemen bunu göstereyim. Çok tatlı. Bu da yüz on dokuz muydu? Arkadaşlar bu yüz on dokuz olması lazım. Bu da elli dokuz T L olması lazım. İkisinden biri yani. Fişten çok anlamadım ama bu yüz on dokuz olması lazım. Bunun böyle e, şekilleri çok hoşuma gitti gerçekten. Ben kitap okurken böyle altını çizmeyi sevdiğim için çok güzel geldi bana. Çok kaliteli hissettirdi. O yüzden almak istedim. Renklerini bilmiyorum. Nasıl yazar bilmiyorum gerçekten ama e, bunu da beğendiğim için almak istedim. Gerçekten çok hoşuma gitti bu da. Böyleydi. Şimdi kendim aldığım birkaç parça daha var. Şuraya karışmış. Şöyle şerit silicilerden aldım. Tatlılıklarına bakar mısınız? Çok güzel. Bir tane alacaktım. Sonra dayanamadım. İki tane aldım. E bunlar da yirmi T L olması lazım. Aynen. Şöyle açayım. Şu şekilde ucu var. Yani illaki kullanırım diye düşünüyorum. İki tane almış oldum. Böyle çok tatlılar. Yani şekilleri çok hoşuma gitti gerçekten de. Şimdi kendime aldıklarım bunlardı. Ee, bir de Alparslan'a aldıklarım var. Hemen onları da göstereyim. Böyle iki tane on beş T L'ydi bunlar. Figürlü stick yapıştırıcı aldım. Bunları çok seviyor Alparslan. Sürekli bir şeyler yapıştırmayı seviyor. Kesiyor, yapıştırıyor falan. O yüzden bunlardan ona iki tane aldım. Çünkü hemen bitiriyor gerçekten de. Beraber bir şeyler yapıyoruz. O yüzden lazım olduğu için böyle iki tane aldım. Sonra şöyle bu silgiler çok övülüyordu. Ben de bir tane almak istedim. Alparslan kullanır. Alparslan hiç silgisi yoktu çünkü gerçekten. Şöyle bir tane onun için silgi aldım. Bir de böyle kalem kutusu aldım. Evde böyle kalemleri her yere düşüyor kalemlikten. O yüzden şöyle dik olsun diye bunu aldım. Bu silgiyi fiyatını hemen söyleyeyim. Yani fişten silginin fiyatını bulamadım ama bu yirmi bir T L'ymiş bu kalemlik. Bayağı uygun bence yani. Sonra şöyle otuz dokuz T L olması lazım. Aynen. Bir dakika bakalım. Aynen otuz dokuz T L'ye şöyle çok tatlı kedi şeklinde kalem tıraş ve silgi aldım. Şöyle burası silgi. Burası kalem tıraş. Ve dökmek için de şöyle. İçini dökmek için de bu şekilde.
Yani görüntüsü çok çok tatlı böyle rengi falan. O yüzden bir tane bundan aldım. Alparslan'a aldım. Sonra bir tane eğlenceli bant kesici aldım. Bant aslında. Yani başka bantlarda koyabilirim tabii ki içine ama bunu size hemen göstereyim. Yine videonun sonunda göreceksiniz ama şöyle bir şey çok hoşuma gitti. Sadece bu kalmıştı. Ben bu biter diye çok üzülüyordum ama yüz lira bu. E, bandı böyle şu an renkli ama ben buna normal bant da koyarım. Yani o şekilde kullanırız. Bant kesicimiz yok. Bir de ben kargo falan yollarken lazım oluyor gerçekten. O yüzden hem kendime hem Alparslan'a şöyle köpek figürlü <laughs> bant kesici aldık. Yine bu da çok tatlı bence. Fiyatı da bayağı iyiydi yani. Şunlar da beş altı T L falandı. Bir tane böyle lazım olur diye beyaz isim etiketi aldım. Hani belki bir şeylerine yapıştırırım kaybolmasın falan diye. Anaokulunda falan lazım oluyor hani böyle şeyler. Bir de böyle aldım. Yine böyle defterlerin üzerine falan yapıştırırız. İsmini yazarız falan. Böyle bir şey aldım yine de hani dursun. Bunlar da beş altı lira falan yani çok fazla pahalı değildi. Sonra Alparslan'a aldığım bir diğer şey de bu jumbo keçeli kalem. E, uçları gerçekten çok güzel ve güzel yazacağını düşünüyorum. Şöyle küçük bir şeyler zaten. <laughs> Şöyle küçücükler zaten tam Alparslan'ın eline göre. Orada görünce dayanamadım. Ve o da görünce <laughs> dayanamadı ve aldı. Hemen bunun da fiyatını söyleyeyim. Bu da yüz on dokuz T L'ymiş. Bayağı kullanır Alparslan. Çok seviyor böyle boya kalemlerini. Bir de yine böyle kalemler aldım. Bu da elli dokuz ya da altmış dokuz olması lazım. Çevirmeli pastel boya. Böyle bir şey ben ilk defa görüyorum. Yani daha önce böyle bir şey görmemiştim. <laughs> Yani bilmiyorum yeni bir çıktı nasıl oldu. Şöyle alttan çeviriyorsunuz, üstten e, pastel boya çıkıyor. Hani eli şey olmaz, pislenmez gibi geldi. Bilmiyorum nasıl, kaliteli midir değil midir ama bayağı da güzel renkleri olunca şöyle ben de almak istedim. Bakalım da deneriz sizle birlikte. Bu da yani bayağı uygundu. elli dokuz ya da altmış dokuzda öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Sonra bir tane beslenme kutusu aldım. Yine Alparslan çok beğendi. Ben de çok beğendim. Biraz açamıyoruz ama bakalım belki kullandıkça gevşer. Şöyle şöyle bir bölmesi var. iki tane. Ve üstte şöyle, evet. Buraya kuru yemiş falan koyarım diye düşündüm. Ee, bir de şöyle bir yeri varmış. Bunu bilmiyordum. Alırken görmedim. Şöyle çatal kaşık yeri de varmış. Bu çıkıyor mu buradan acaba? Çıkıyor da olabilir ama şöyle bir yeri var. Çok beğendim. O yüzden bunu aldım böyle. yetmiş dokuz T L'ydi zaten. Bence fiyatı uygundu. Çok fazla çeşit de vardı ama biz bunu beğendik. Hem görseli güzel <laughs> hem de Alparslan beğendi. Yani ben de almak istedim. Sonra defterler aldık. üç tane. Hiç böyle küçük defterimiz yoktu evde. Hep böyle ben kendi defterlerimi veriyordum yazması için. Böyle beğendik. Bunların fiyatını da söylerim.
Bu mesela on beş liraymış. Bir de silgi on iki liraymış. Biraz önce görememiştim. Şimdi gördüm. Bu on beş T L'ymiş. Bakalım modelini Alparslan beğendi. Yine böyle bir kareli aldım bulunsun diye. Hem hafif taşıması kolay olur hem de belki kullanmazsa evde kullanır diye düşündüm. Bir de böyle çizgili aldım. Bunlar da bu iki defter de on T L'ymiş. Yani tanesi on T L. Bayağı iyi. Ve dışı da güzel. Ee, sonra en son olarak da şöyle oyun hamuru aldım. Ben aslında bir tane daha almıştım oyun hamuru. Hatta o alışverişimi de şimdi göstereyim. O BİM'den değil ama yine de onu hemen bu videoya eklemek istiyorum. Evet, geldim. Bir tane böyle boya kalemi. Hiç açılmamış şekilde. Bir tane böyle pastel boya, bunu dayısı almıştı hatırlıyorum. Açmamıştık, duruyor. Bir tane böyle sulu boya ve bir tane daha sulu boya. Bu da galiba Hava teyzesi almıştı diye hatırlıyorum şu ikisini. Öyle hatırladım. Bir de böyle ben almıştım galiba. İki tane böyle sulu boya var. Hazırda kullandığımız bir tane daha sulu boya seti var. Onu daha bitirmedik. O bitsin, bunlardan birini tekrar açarız. Böyle bunlar da göstermek istediğim diğer ürünlerdi. Şimdi ben Instagram'a bir Reels videosu attıktan sonra buraya gelirim ve ayrıntılı bunları tek tek açıp yazarız, çizeriz. Bakalım nasıllar. Evet arkadaşlar, şimdi Reels videosu çektim ve geldim. <laughs> Şimdi göstereceğim. Önce bunlarla başlayalım. Çevirmeli pastel boya demiş. Bunlar nasıl? Gerçekten hiçbir fikrim yok ama şöyle bir tane alalım bakalım. Alparslan'a almıştım bunları. Aşırı renk veriyor mu? Yani bir çocuk için bence yeterli renkleri. Zaten pastel boyalar genel olarak böyle oluyor. Bir tane daha deneyelim. Pembe deneyelim. Yani mesela bu fazla renk vermedi. İhtiyacınız varsa bakabilirsiniz ama çocuk için gayet yeterli gibi geldi bana. Zaten fiyatı da bayağı uygundu. Bu böyleydi. Bir diğerine geçelim. Ee, jumbo keçeli kalemler yine <laughs> Alparslan'ın. Şöyle bunların uçlarına bakalım. Uçları da bu şekilde gayet güzel. Bunlar güzel. Bayağı güzel yazıyor. Bunları beğendim. Zaten e, görünüşleri de çok güzel ve kutulu olması da iyi olmuş. Bu ikisini denedik. Şimdi bunu açacağız birlikte. Bunları açmamıştım. Bunları açalım. Evet, bunu atabiliriz. Şöyle, ay çok güzeller. Tatlılıklarına bakın. Çok güzeller. Uçları bu şekilde.
Ay çok güzel. Her şeye güzel demem peki. Ay bu niye böyle çıktı? <laughs> Elimde kaldı. Açmakta zorlandım. Bence kitap altı çizmek için bayağı yeterli olduklarını düşünüyorum. Sadece açarken çok zorlanıyorum. Ya neden öyle oluyor? Ben mi yanlış açıyorum acaba? Renkleri çok güzel arkadaşlar. Buna bakabilirsiniz. Ve fiyatı da uygundu. Şöyle başka denemeyelim. Bence anladınız. Bayağı güzel yani. Burada bir sürü renk var. Ve renkleri çok güzel ve canlı göründüğü gibi. Bunları çok çok beğendim. Sadece açmakta sıkıntı yaşadım biraz ama olsun. Ve son olarak şöyle bir kalem almıştım. Bunları da hemen deneyelim. Şöyle renkleri var. Uçları bu şekilde. Çok şık gözüküyorlar bence. Aslında benim keçeli kalem ihtiyacım yoktu. Yani böyle fosforlu <laughs> kalem ihtiyacım yoktu. Sadece çok beğendiğim için aldım dursun. Hani farklı farklı kitap altı çizerim, ajandamda kullanırım gibi düşündüm. Bakalım. Gayet güzel. Son olarak pembe. Bunların renkleri mesela daha böyle pastel mi desem? Yani mesela şunlar da güzel, bunlar da güzel. Bence hepsi güzel çıktı. Fiyatına göre başarılı. Ya bence bunlar da güzel, onlar da güzel. <laughs> Yani sadece şuradan çıkması. Aa, bunlar böyle ayrılıyormuş. Böyle tek de kullanabiliyoruz. Aa, süper. Bakın böyle de alabilirsiniz yanınıza. Şöyle. Çok iyi. Bunu şimdi öğrendim. Bayağı iyi. <laughs> Bunlar böyleydi arkadaşlar ve bu yapışkan not kağıdını da açmak istiyorum sizlerle birlikte. Tatlılıklarına bakın. Güzelliklerine bakın. Çok güzel. Bu yapışkanlı. Bunlar da böyle post-it gibi kullanırım ben yani kitaplarda falan. Hoşuma gitti. Çok güzelmiş. Bunu çok beğendim. Bunları göstermiş miydim? Şöyle bakalım. Biraz zor açılıyorlar ya da ben açamıyorum. Şöyle bir şey bu da.
Yani çok iyi mi bilmiyorum. Çok iyi mi bilmiyorum. Uygun da aldım. <laughs> Gerçekten. Ee, ve bunu da göstereyim size. Bandı böyle renkliydi. Bir tane deneme yapmıştık Alparslan'la birlikte. Şöyle. Bandı böyle. Yine tabii benim şey <laughs> bandı da güzelmiş gerçekten. <laughs> Şöyle. Tabii ben bu bandı kullanmam. Normal bant kullanmak için bunu aldım. Hem de sevimliydi. Başka göstermek istediğim bir şey şu silgi var. Bu silgiyi zaten gösterdim. Nasıl siliyor bilmiyorum şu an. Ama herkes çok iyi demişti. Bir de bunları açıp göstereyim. Figürlü. Bunları Alparslan görünce çok beğendi. Zaten ben de seviyorum böyle yapışkanlı şeyleri yani. <laughs> Yapıştırıcıları. Böyle. Evet, başka da açıp gösterebileceğim bir şey kalmadı. Umarım severek beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım ihtiyacınız dahilinde alabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.